Günaydın, merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
Biz nasıl bir güne uyandık? <laughs> Biraz şöyle gördüğünüz gibi karışık bir güne uyandık.
Karmaşık.
Ee, biraz sonra bunları anlatalım. Önce şöyle bir görüntüyü alalım. Şimdi bunları düzenleyip yerine koyacağız. Ve neden böyle bir şeye giriştik onu da anlatacağım. Evet arkadaşlar, burası biliyorsunuz bizim oturma alanımızdı. Şöyle ilk etapta, yani biz İzmir'den eşyalarımızı buraya getirmediğimiz için şöyle tekli bir baza almıştık ya, işte e, bir insan yatabilsin geldiğinde diye. Sonra şöyle küçük bir puf vardı. Küçük bir koltuğumuz vardı. Kaan, örtüsünü kaldırır mısın şunları? Böyle bunlarla ikisini idare ettik. Şimdi biz iki tane divan aldık. Divan yaptırdık. Neden? Bizim içerideki yatağımız da iki parçadan oluşuyordu. Ee, doksan santim, doksan santim, yüz seksen santimlik bir yataktı. Yatak normalde çok rahat bir yatak. Bir arkadaşımız vermişti bize, o yatağını değiştiriyordu. Bizim yatağımız iki parçadan oluşuyordu. Ee, normalde çok rahat bir yatak. Ee, ortasından ayrılma yapıyordu ister istemez. Ee, bir çöküntü oluyordu ve bu da bizde bel ağrısı, sırt ağrısı vesaire yapıyordu. Ee, son hatta birkaç gündür de benim boynum falan bayağı kötüydü. Sonra ne yapalım ne edelim derken bütün bir yatak nasıl olur diye baktık internetten. Fiyat uygun bir tane denk geldi. Onun siparişini verdik. O iki tane çıkan yatağı da buraya iki tane divan çaktıralım. Onların üzerinde kullanalım dedik. Divanda zaten benim çok hevesim vardı. Ben zaten köy evine hiçbir zaman koltuk vesaire o tarz bir şey düşünmemiştim. Kanepe falan. E, divanım olsun istiyordum. O yüzden basit bir e, divan siparişi verdik. Bir değil iki tane siparişi verdik.
İki tane.
Ve onları da sipariş verir vermez ertesi gün hemen <laughs> kapımızda bulduk.
Çok hızlı bir şekilde geldi.
<laughs> Böyle işlerimiz maşallah çok güzel hızlı gidiyor değil mi Kaan? <laughs> Ee, dur hatta seni çekeyim ben.
Evet.
<laughs> Boş çekiyorum. İnsanlar bizi görsün. <laughs>
Evet, yani beklediğimden daha hızlı bir şekilde geldi. Bu kadar hızlı beklemiyordum en azından.
Yani sipariş verdik, ertesi akşam divanlarınız hazır getiriyoruz dediler. Biz yerini falan da hazırlamamıştık. Gece de geldi. Sadece içeriye mutfağa aldık. Gece de bir şey yapamayacağımız için e, sabah uyandık ve şimdi etrafı düzenliyoruz. Onları yerleştirmeye başlıyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Çünkü benim boynum da şey <laughs> sorunlu.
Yaparız yaparız ya.
Şu an tutulmuş. Krem sürdük. Bir de kas gevşetici verdik Kaan bana.
Yapamazsak yarın erteleriz ya.
Artık yani aynen deneyeceğiz. Şimdi bu çekyatı şimdi koridora koyacağız. E, bu küçük pufu ben geçen sene mutfakta da kullanmıştım.
Orada kullanışlı oluyor. Yine aynı yerini alacağım. Bunu da çıkaracağız. Zaten bunu biz spotçudan almıştık. Çok dandik çıktı. <laughs> Kırık her tarafı.
O çöp.
Son günlerini yaşıyordu. Evet, o yüzden bunu artık çıkarıyoruz, atıyoruz. Hadi başlayalım Kaan. Evet, şöyle baza açılıyordu. Orası da çökmüş durumda, kırık. Şimdi bunu dışarıya atıyoruz. Yüzümüze çarpmasın diye iple bağladık. Evet, koridor kapısından çıkarmak üzereyiz. Ben geri geri geleyim değil mi? Sen düz gel.
Ben giderim geri geriye.
Ya.
Düşersin, düşersin, düşersin bir de.
Ben giderim geri geri ya. Sen tutamıyorsun. Bence sen yukarıda kal. O tarafa koyalım değil mi? Atacağız nasıl olsa.
Ne tarafa?
Buraya mı koyalım, oraya mı? Buraya koyalım ya. Bunu böyle atamayacağımıza göre parçalayıp atacağız.
Koy şu. He, taşınıyorum. Uzak yere gidiyorum artık, tamam. Divan yaptırdım da. Değiştiriyorum. Sen ne ediyorsun?
Ben... Evet, sırada ne var? Halıyı kaldıralım. Ve ilk tahta divanı getirelim, koyalım buraya. Ondan, ondan sonra şunları çıkaralım. Mutfakta yer yok çünkü. İnşallah döner.
Sen şey yapabilecek misin?
Ayağımın üstüne aldım.
Bak şöyle tutsan.
Tuttum.
Dön.
Allah, ayağım, ayağım çok acıdı.
Ben oraya geçeyim, ben sen.
Ay, burası çok zor Kaan, sen geçme.
Tamam sen geç, geç oraya, buraya geç.
Tamam, çevir, minik minik çevir. Hı, minik minik. Biraz daha. Tamam. Ha, tuttum.
Nereye? Geriye mi gideceğim?
Öyle dönmen lazım ama olacak mı bilmiyorum.
Allah. Şimdi oraya indirelim. Tamam, indi.
Bunun birini böyle koyacağız.
He.
Gene aynı şekilde olacak. Birini de pufun olduğu şekilde koyacağız.
L yapmayacağız mı?
L olacak işte. Olmayacak mı L?
Arasında çok az açıklık kalacak. Şu kadarcık.
Kalsın. E kalsın.
beş santim. Kalmasın, birleştirelim. <laughs> Allah Allah, ne olsun. Ya bir önce bunu indirelim.
Kaldıramıyor musun?
Kan niye kaldırıyoruz ben onu anlamadım.
Gel böyle. Oraya halıyı sereceğim. Ondan sonra üstüne koyacağım.
Ah! Boynum.
Tamam. Taşırken de hop diye alacağız, geleceğiz.
Hı, hop diye.
O tarafa geç. Gir altına, bir şey olmaz, tutuyorum ben.
Kan boynumdan dolayı yavaş hareket ediyorum. Giremiyorum. Yoksa burası böyle köşe kalsın, şu şeyi mi koyalım oraya?
Bence kalsın ya. Tam L yapmayı ver. Tam birbirine yapışık L olmasın. O ayrı olsun.
O zaman şöyle olacaklar birbirlerine.
Sürme, sürme, sürme kuşku. Sürme.
Kızma bana.
Sürme. Ayaklarına bak, halılar bozuluyor. Sürme.
Çok eşek kadar yer kayboluyor ya. Değil mi? Niye böyle oldu? Niye benim istediğim gibi olmadı? Ne yapalım? Sona kadar yapalım mı? Yapalım, aynı sistem.
Aynı sistem olsun. Orası bana iyi oluyordu ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Bilgisayarını kullanıyordun sen orada. Aynen.
Bu böyle olacak.
Oraya da girip oturma mesafesi var yine.
Yani oturan da burada böyle oturur işte.
Oturur ya. Aynen. Burası da boş kalır.
İyi iyi. Eğer istiyorsak oraya pufu bile koyabiliriz.
Merhaba arkadaşlar, biz yataklarımızı içeriye aldık. Bu küçük pufu buraya koyduk. Yataklarımızı da koyduk. Şöyle göstereyim ben hemen size. Bir problemimiz var. Ee, yatakların bu ayaklarını elli santim standart oluyor demişlerdi ama herhalde köylüler daha küçük döşek tarzında bir şey seriyorlardı. Biz üzerine normal yaylı bir yatak koyunca böyle aşırı derecede yüksek oldu. Ee, neyse ki çözümü var. Ee, biz bunları şu yatağın yüksekliği kadar ölçtük. on yedi santimdi. on yedi santim ayaklarından kestirdim mi daha iyi olacak. Ben yüksek olmasının faydası hani altına bir şeyler koyabilirim diye düşünmüştüm ama koymasak da olur artık, ne yapalım. Duruma göre hareket ediyoruz. Bu böyle. Bu da yine aynı şekilde böyle çift bir yataktı. Ama oturumu falan şöyle göstereyim ben size. Rahat, yani yumuşak. Rahat edilir. Ben bunların arkasına yastık diktireceğim büyük. Altlarına da divan örtüsü diktireceğim. Daha sonra tamamladığımızda yine size gösteririz. Merhaba arkadaşlar. Dün biz Nazilli Perşembe Pazarı'na gittik. Oradan çok güzel e, salatalıklar buldum. E, turşu yapmak için çok uygundu. Biz bu boy salatalıkların turşusunu çok seviyoruz. O yüzden onlardan epeyce aldım. Herhalde üç kilodan fazlaydı değil mi Kaan? Evet, üç kilodan fazlaymış. <laughs> Kaan konuşmuyor, mikrofonu yok. Ee, böyle şu boy salatalıklar böyle. Bunlar çok güzel oluyor. Sert sert de kütür kütür olur diye düşündüm. Şimdi bunların turşusunu yapacağım. Son suyuna da sirke koyalım. Dün perşembeydi. Hani derler ya dokuz ayın çarşambası bugüne mi girdi diye. Bizde de köyde perşembe günleri yoğun oluyor. Yani Nazilli pazarına gidersen günün çok yoğun geçiyor. Dün pazara gittik. Ha, gitmeden önce bu arada üst kat komşumuz geldi. Yani yeni komşularımız geldi, öyle söyleyeyim. Bizim videolarımızdan sonra bizim üzerimizdeki ev satılığa çıkmış. Bizim haberimiz yoktu.
Ee, Mustafa Beyler anlaşmışlar ve al, yani ön anlaşmayı yapmışlar, öyle söyleyeyim. Sonra Instagram'dan bize yazdılar. Sizinle komşu oluyoruz diye. Dün de tapu günleriymiş. Evdeyseniz size de uğramak isteriz, tapuya gideceğiz. Oradan da köye uğrayacağız dediler. Dün Mustafa Beyler de bize uğradılar. Hem aldıkları evi ilk kez gördüler. Hem de bizimle de tanıştılar. O gelirken dün bize hatta bu güzel sebze bıçağını getirmiş hediye olarak. Teşekkür ediyoruz. Çok keskin demişti. Evet, çok keskinmiş. <laughs> Kesmemiştim, kestim. Video anında kestim. Canlı canlı kestim. Mustafa Bey aslında sabahtan beri kullanıyorum. Hiç kesmemiştim şimdi. <laughs> Kamerada kesildi. Kambant. Evet, ilk yardımımı aldım geldim. <laughs> Kaan ilk yardım <laughs> halletti. Nerede kalmıştık? İşte Mustafa Bey geldi. Onunla tanıştık. Onu uğurladık. Ee, ondan öncesinde yine bizim işlerimiz vardı. Evin işleri vardı. Onları hallettik. Ee, oradan pazara gittik. Pazar, market, ufak tefek eksikler. Hepsini bir kere de gittiğimizde halletmeye çalışıyoruz. Oldukça fazla iş hallettik. Ee, pazardan dikilecek yine bir şeyler de aldım. Neler aldım? Tatlı kıl biber aldım. Ee, bir de aradığım iki tane çiçek vardı. Sarmaşık vardı daha doğrusu. Minik pembe gül istiyorum. Minik açan ama sarmaşık tarzından. Toz pembesi. Ondan arıyorum. Henüz denk gelmedi. Dün üç dört tane yere sordum. Hem çarşıda hem pazarda yokmuş. Ama acem borusu istiyordum. Onu buldum. Onu aldım. Onlar dikilecek. Ee, dönüşte hatta dönmeden önce şey de aldık. Ee, bizim boya işlerimiz hala devam ediyor. Hem dış cephede olmayan yerler var. Oralara müdahale edeceğiz. Hem de evin içinde kirlenen yerler var. Yatak odasını boyayacağız. Salonu boyayacağız. Yani koridorla mutfak çok kirli durmuyor ama yine lokal lokal gerekirse oraları da boyarız. Kireç işine girecektik. O yüzden sanayiye uğradık. Kireç vesaire o eksiklerimizi gördük. Ama şu an aldığım ürünleri dikemiyorum, boya yapamıyorum. Dünden beri boynum tutulmuş. Çok fazla hareket edemiyorum. Herhalde o aldıklarımı daha sonra dikeceğim. Şu boynum biraz toparlasın. Dönüşte Mustafa'ların bir siparişi vardı. Onu vermek için uğradık. Bir saat de orada geçirdik. Yine eve, eve gelmemiz akşamı buldu.
Keşke daha çok alsaymışım. Ben beş kiloluk kavanozum var sanıyordum. Ya da küçük küçük iki tane mi yapsaydık bilmiyorum ki. Ona kalırsa şey, sarımsağımız da market sarımsağı. <laughs>
Ha, Taşköprü sarımsağı mı?
Taşköprü yazıyor mu?
Taşköy'den aldım ben onu.
Gaziantep diyor, yerli diyor.
Hı, işte yer.
Ne Taşköprü? Adana diyor. Adana Tarım Kredi Kooperatifi diyor.
Ya sonuçta yerli sarımsak aldım ben onu. Yerli üretim.
Gaziantep. Evet, yerli üretilmiş. Hadi neyse, hadi kurtardın. <laughs>
Çin sarımsağı değil o.
Köyden sarımsak aldık ama yani yarım kilodan biraz fazlaydı. E, bitti tabii. Koca kış. Bu sene sarımsak zamanı daha fazla olalım. Şöyle bir buçuk kilo falan alalım, iki kilo.
Her şeye kullanıyoruz.
Biz yine az kullanıyoruz Kaan, diğer insanlara nazaran. Yani birer diş koyuyorum ben. Yemeklerde çok fazla olunca sevmiyorum. Hafif seviyorum. Salatalıklara kadar suyunu doldurdum. Şimdi bir bardak sirke koyacağım. Ama bu beş litreden biraz fazla olduğu için birazcık da fazlasını koyarım. Şöyle biraz da fazlasını koyuyorum. Şimdi bu suyu şu leğene tekrar boşaltacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, daha önce hep ya üç kiloluk ya beş kiloluk şeylerde yapıyordum. Hep bir tatlı kaşığı atıyordum. Bu biraz daha büyük. Şöyle bir tatlı kaşığı atıyorum. Fazlasından da korkuyorum. Şöyle iki tane de benden olsun. <laughs> Tabii tuzunu da öyle yani e, litresine göre üç litrelik kapsa üç kaşık, beş litrelik kap, kapsa beş yemek kaşığı koyuyordum. Bunda bir altı falan mı koyayım? Bir beş koyayım, bir tadına bakayım. Ben tadını biliyorum çünkü. dört, beş. Zaten izlesek de çok fazla koyamayacağız. <laughs> Tuzumuz bitti. <laughs> Tuzumuz yokmuş, hiç düşünmedik. Başka bir şey koyuyor muyduk? Şeker koyuyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı da şeker. Hadi birazcık daha koyalım fazla olduğu için. Bir eritelim bakalım. Bir tadayım. Tadına göre ilerleriz. Evet, tuzu az gibi. Şu son kaşığı da koyuyorum. Sanki biraz da limon tuzu az. Şöyle iki üç tane daha limon tuzu atıyorum. Evet, tattım. Çok güzel tadı. Evet, biraz da maydanoz sapı verdim. Çok güzel aroma veriyor. Kapağını da kapatalım. Turşumuz e, yazın bir haftada oluyordu. Şimdi hava soğuk olduğu için sanırım iki üç hafta sürer olması. Rengi sararınca olmuş demek oluyordu herhalde. Ben de hatırlamıyorum. Epeydir turşu yapmadım çünkü. İki hafta sonra yemeğe hazır olacak inşallah. Allah yemeği de nasip etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hey, yapıyorsun.
O şekilde yiyor.
Ne oldu? Çekirdek getirdim diye kızmıştın bana. Ne oldu? <laughs> Bıraktı işi gücü.
E şimdiden alıkoydun beni.
<laughs> Çekirdek yiyor. Bit, neyse bitmek üzere, az kalmış hadi. Çok az kalmış. Bitir de işine devam et. Neler yaptığını anlat. Kasyalarım çok güzel açtılar.
İki gündür yağmurluydu. Çekememiştim. O arada coşmuşlar, coşmuşlar. Nasıl güzeller. Ve artık kokuyorlar da. Ee, ilk geldiğimiz sene bu akasyalar kokmuyordu. Demiştim kokusuz akasya mı olur, nasıl bir şey falan diye. Ee, ve çiçek boyutları da küçük küçük böyle. Sanırım bakımsızlıktan çiçekleri küçükmüş. Bu yıl biraz daha büyüdü çiçekleri ve kokusu da ortaya çıkmaya başladı. Tabii biz suluyoruz. Biraz gübre falan, e, gübre falan da veriyoruz. O yüzden böyle çok güzel çiçeklerimiz var. Çok romantik. <laughs> Çok naif bir çiçek. Evet, Kaan çıkardığımız bazayı parçalıyor.
Öpüyor diyelim ya.
<laughs> Parçalıyorsun işte. Açtın mı mikrofonunu?
Açtım.
Ee, burada tabii eskiyen eşyaları falan çöp kamyonu da çıkmıyor buraya. Çıksa da zaten böyle alamaz, götüremez. Küçültüp bir şekilde yakılacakları yakıyoruz. Demirleri biriktiriyoruz. E, hurdacıya veriyoruz. Vesaire. Kalanları da küçük poşetlerle çöp kutusuna bırakıyoruz. Kaan ayaklarını söktü bazanın. iki, dört, altı tane ayağı vardı değil mi Kaan?
Evet, altı tane ayağı vardı.
altı ayak vardı. Onları aldı. Belki ileride bir şeye lazım olur dedi.
Geri dönüş.
Geri dönüşüm. Aynen. Ee, şu parçayı da ben ne düşündüm? Biraz önce Kaan'la paylaştım. Size de <laughs> anlatayım. Kaan şey demişti, hani kümes falan yaparsak telle kaplarız. Ee, üstüne koyarız veya yan duvarlarını oluştururuz demişti. O da mantıklıydı ama benim aklıma da şey geldi. Yazın böyle kurutma alanım yok benim. Bunun üzerine böyle sineklik telleri gibi bir şeyler e, bir şekilde bağlayıp dikip monte edip buralarına böyle kurutma teli olarak kullanabilirim dedim. Şimdi çıkarabilirse şu parçayı çıkaracak. Yani bir çıkaralım da duruma göre artık neyi kullanırsak kullanırız. Bak nasıl yamulmuş Kaan buraları falan oturdukça.
Hmm.
Çok kalitesiz bir ürünmüş. İki yıl bile dayanmadı
Dur bakayım.
bu baza. Spotçudan sıfır almıştık.
Belki.
Sence ne olur? Hadi fikir yürütelim.
Bilmiyorum vallahi ne olur.
Bu parçadan ne olur? Geri dönüşüm yapıyoruz. <laughs> Tavuklara yatak, beşik. <laughs>
Ne bileyim, birçok şey olabilir herhalde ya. Bilmiyorum.
Odunluk. Olur mu odun dizmek? Bence odunluk olabilir Kaan. Bir yere yaslarsak, hani muntazam dizmek için odunluk olabilir. Şunları karşılıklı yapmamışlar. Şöyle karşılıklı yapsalar da tahta uzatırdık. Ayakkabılık yapardık, değil mi? Hani bahçe çizmelerimizi, terliklerimizi falan karşılıklı değil demirleri.
Yani ne işe yarar bilmiyorum.
Ayakkabılık olmaz. Başka? Neye ihtiyacımız var? Kümese ihtiyacımız var. En güzel kümesi olur. <laughs> Neyse, bu akmaz kokmaz dursun şöyle bir kenarda. Bir şey yapacağımız zaman şöyle bir şey olsa diyoruz ya, böyle şık diye çıkar.
Çıkartırız o zaman.
Evet. Bir yere yaslayalım.